Futbol FC kullanıcı adlı izleyicimiz. Belhanda ile ilgili son durum nedir? Gidiş, transfer var mı?
Belhanda iyi. Florya'da.
Son durumu.
Antrenmanlarına devam ediyor. Yani şu anda Galatasaray'ın oyuncusu. Herhangi bir resmi bir teklif de yok Belhanda için. Belhanda adına şunu söyleyebiliriz. Yıllık aldığı ücreti verebilecek takım sayısı çok az. Hatta yani onunla ilgilenen kulüpler diyoruz ya, Suudi Arabistan ve Katar kulüpleri. Onlar bile o paralara çıkmıyorlar şu an. Yani 3 milyon 350 bin avro sadece garanti ücreti zaten. Yani bonuslarını ve vesairesini dahil etmiyorum bu rakama. Yani onu da şu an verebilecek bir kulüp olmadığı için o da bir yıl kontratım var diyor. Ve devam ediyor yani.
Duruyor.
Duruyor.
Biraz şu soru cevap kısmını yapalım. Yani birçok soru hızlı hızlı geldi. Öyle gidelim. İzleyicimiz az önce sormuştu. Muhammed adı güzel. Beşiktaş neden transferi geciktiriyor? Montero kesin mi? Kalinic ne oldu? Gökhan Töre ne durumda?
İnan önümde o soru açıktı şu anda, biliyor musun?
Vallahi güzel.
Gerçekten onu okumak istiyordum.
Bayağı bir özetlemiş izleyicimiz.
Kalp kalbe karşı.
Aynen öyle.
Evet.
Şöyle Montero yarın saat 23.30'da İstanbul'a gelecek. Sağlık kontrolü. Ardından imza atılacak. Ama lisans çıkartabilmesi için Beşiktaş'ın önce hem limit açması gerekiyor hem bir yabancı futbolcusunu göndermesi gerekiyor. 14 yabancı futbolcusu var şu anda. Onunla ilgili detayları zaten aktaracağız. Kalinic yeni bir somut durum söz konusu değil şu anda. Teklif yapıldı. Cevap bekleniyor. Oyuncunun çok talibi var. Sadece Beşiktaş değil ama Beşiktaş masadaki güçlü figürlerden biri. Onu söyleyelim. Yani öylesine bir teklif yapmadı siyah beyazlılar. Yönetim çok ısrarcı. Erdal Bey, Sayın Erdal Torunoğulları hep iletişimine devam ediyor. Ama kolay bir transfer de değil. Piyasa değeri olan bir oyuncu. Gökhan Töre dünden farklı bir yerde değiliz. Gökhan Nevzat Demir tesislerine geldi. Sayın Başkan'la, yönetimle oturdular, konuştular. Gökhan'la ilgili zaten maaş konusu, kontrat konusu bunlar hiç konuşulmadı bile. Bunlarda zaten problem yok. Ama Malatyaspor, yeni Malatyaspor bonserviste ısrarcı. Gökhan oradan kolay kolay kopamayacak gibi gözüküyor. O sorunları kendi halledecek. Beşiktaş değil. Beşiktaş devreye girmeyecek. Geçmiş döneme ait bir alacağı var. O alacak. Artı önümüzdeki sezonki tabii maaşı gibi birçok durum şu anda masada. Top artık Gökhan Töre'de,
Yüzde kaç diyorsun olma ihtimalini?
ben 90 üzerine görüyorum.
Ha.
Ama bence yok bu saatten sonra.
Hiç kopmama ihtimali var mı peki? Yani Malatyaspor'a
Yani şimdi şöyle
Buradan dönmez gibi.
da çok faydası olmaz çünkü.
düşünelim. Yani oynamak istemiyor orada.
Gitmek istiyor orada. Yani durmak istemiyor. Beşiktaş gibi bir rakip var karşısında. Malatyaspor cephesi de bu arada haksız değil. Yani onların elinde bir haset var
Yani tabii canım.
Oyuncu,
yani. Onlar da
Yani kontrat var
kontratlı oyuncu sonuçta.
kesinlikle
sonuçta.
<laughs> Yani.
o kontrat var. Ama ben çözülür diyorum. Bugün çözülmez, yarın çözülür. Yarın çözülmez, öbür gün çözülür. Yani lig başlayana kadar Gökhan Töre Beşiktaş forması giyer.
Peki hemen Yağız'a da sorayım. Ömer Faruk Aygünoğlu sormuş. Bir hızlı kanat Zahavi ve Tisserand'la hazır olacağımızı düşünüyorum. Giuliano da ekstra olur 40 maçlık bir periyotta. İyi rotasyon oyuncusu olacağını düşünüyorum. Bu transferlerde son durum nedir?
Giuliano'dan başlayalım. Dün çünkü bir toplantı, bir görüşme olacağını söylemiştik. Onun ardından aslında bazı detaylar alabildim bugün. Ufak tefek bazı problemlerin kaldığını söyledi menajer ama şöyle söyleyeyim onu. Fenerbahçe'ye transferinde değil, Giuliano'nun Al Nassr'dan ayrılması konusunda ufak tefek pürüzlerin kaldığını, hatta bu ufak tefek pürüzlerin zaman zaman çok karmaşık bir hale aldığını, Giuliano'nun da tabii böyle bir durum olduğunda da sürekli aslında bundan sebep medyada düştüğünü görüyoruz. İşte Al Nassr kariyerinde gollerinden, asistlerinden çok Fenerbahçe'nin bonservisi ödenmedi, Giuliano'nun aylarca maaşı ödenmedi. Yani hep aslında sportiften çok maddi konuları konuştuk Giuliano'nun transferinde.
Doğru.
Açıkçası ben çok merak ettiğim bir nokta vardı. Giuliano acaba gelmek istiyor mu diye. Giuliano kesinlikle gelmek istiyor Fenerbahçe'ye. İstanbul'u çok sevdiğini biliyorum. İstanbul'da yaşamayı sevdiğini biliyorum ve Fenerbahçe'den aslında tam alışmaya başlamışken bir anda mevcut şekilde geçtiğimiz sezonun evvelsinde işte Fenerbahçe transfer yapmak için Philip Cocu'nun da aslında bütün hazırlık döneminde birlikte oynadığı Josef ile Giuliano'yu oradan çekince işte bambaşka bir Fenerbahçe. Sezon sonunda 6. bitirilen bir lig. Giuliano'ya bir sanki izleyenler, futbol severler de çok böyle ikilemde kalsa da çok doyamadı gibi geliyor bana.
Katılıyorum. Zahavi vardı aynı sorunun içinde.
Zahavi şu an tatilde. İsrail'de tatilini yapıyor kendisi. Görüşmeler devam ediyor. Gün konusunda tam emin değilim ama ya dün ya dünden önceki gün Emre Belözoğlu'yla da direkt görüştü. Bu bana kalırsa çok önemli bir şey. Çünkü bugüne kadar sık sık görüştüğü isim Roberto Carlos'tu yani. Fenerbahçe'yi hep o taraftan dinlemişti. Şimdi Emre Belözoğlu yönetimde diyelim şu anda artık kaptanlığı bıraktı. Artık işin sportif tarafındaki idareciliği yapıyor. Hal böyle olunca Emre Belözoğlu'nun Eran Zahavi ile görüşüyor olması aslında önemli bir aşama. Yani çünkü çok fazla oyuncu öneriliyor Fenerbahçe'ye. Zahavi de aynı şekilde Fenerbahçe öneriyle listesine gelen bir isim. Aslında uzun süre oldu yani dünden bugüne önerilen bir isim değil ama anca artık dönülmeye başlandı oraya. Çünkü Vedat Muric transferi aslında bu transferin belirleyicisi. Resmi anlamda Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra işte o zaman Eran Zahavi konusunda artık Fenerbahçe son rakamları konuşur, teklifini yapar. Büyük ihtimalle de zaten Gangzu'ya dönmeyecek oyuncu. Yani şu an kendisinin ve oyuncu cephesinin söylediği bu. Doğrudan Türkiye'ye gelecek gibi duruyor. Görüntü şu anda o ama kesinlikle bitmedi hala. Onu söylemekte fayda var.
Peki Tisserand'ı birazdan konuşalım istersen yine üzerine not düşeriz.
Aha.
Ya bu arada bunu birkaç programda anlattım. Şimdi Emre Belözoğlu'ndan bahsederken Steve Gerrard kendi kitabında anlatıyor. Mesela Liverpool'da bir transfer yapmadan önce onun öyle bir hani Emre Belözoğlu gibi bir resmi görevi yok ya da verilmemişti ama ilk iletişime Gerrard'ı geçiriyorlar. Şimdi mesela Gerrard önce mesaj geliyor mesela, Willian anlatmış gene.
Telefonun çalıyor, Gerrard seni arıyor yani.
Yani Gerrard'ın mesajı vardı. İşte sonra arayacağım seni dedi, aradı. Ve sen burada olmanı istiyoruz. Bu kulüp için çok değerli olacaksın. Liverpool istiyor. Ben de bir işte futbolcu olarak senin burada olmanı değerli buluyorum diyor. Yani uluslararası örnekleri var. Bunlar etkiliyor da futbolcuyu.
Bu tür şeyler oyuncuları ikna etmek için çok önemli bence. Mesela Juventus'ta da evet kadro kalitesi çok yüksek bir takımdan bahsediyoruz.
Kesin.
İlgilendiği oyuncular ama arayan Nedved mesela.
Ya, aynen öyle.
Yani o bence çok önemli bir nokta.
İşte Emre Belözoğlu'nun oradaki faktörü de bence önemli. Onun için bunun altını çizdim.
Yani Eren Zahavi için tabii bu çok etkili olur mu bilmem. Mesela Mert Hakan Yandaş konusunda
Olabilir. Niye? Abi bunun Newcastle'ı var, Inter'i var, ya Premier, yani Atletico
Atletico Madrid'i var.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Madrid'i var.
Böyle durumlarda, bu tarz transferlerde ekonomi tabii ki çok önemli. Oyuncu önce ekonomiye bakıyor ama <clears throat> saygıya, kendisine gösterilen kıymete daha fazla önem veriyorlar.
Tabii. Evet.
kesinlikle.
Özellikle yabancı futbolcular. Yani bana ne kadar değer veriliyor? Bu transfer parasını gününde ödemekten İstanbul'a gelip yapılan karşılamaya kadar, ona tutulacak eve kadar, altına verilecek arabaya kadar. Ya bunların hepsi maddi değeri olan şeyler ama oyuncular bunun yanında ona gösterilen kıymete, verilen öneme çok daha fazla dikkat ediyorlar.
Yani çok net bir durum var aslında Emre Belözoğlu konusunda. Fenerbahçe'nin yaptığı transferler, gündemde olan transferler ve bundan sonraki aslında futbol takvimi, transfer takvimi doğrudan aslında bakıldığı zaman Fenerbahçe'nin bir futbol aklının artık olduğunu gösteriyor. Bence Emre Belözoğlu'nun en büyük katkısı bu Fenerbahçe'ye benim görüşüme göre.
Kesin katılıyorum.